Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu anda ya bilgisayar başında ya da televizyon başında değilim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bilgisayarımda neler var onu tanıtacağım size. <sighs> İsterseniz başlayalım. Burada bir klavye var. Klavye. Işıksız ama masum ışıklı. Şöyle göstereyim. Işıklı. Sonra nasıl göstersem. Şöyle bir kasam var. Burada defterlerim, kalemliğim falan var. Burada böyle kasamı süslemiştim ben. Şurada yıldız var. Sonra arkasına gelelim. Masam şöyle. Bakın burada. Böyle masam. Sonra bu arkada hoparlör burada. Arkası zaten darmadağınık. Her kasada olan gibi. İnternet şeyleri çıkmış, kablolar. Her şeyi var. Sonra burada bir webcam'im var. Bundan kameram var yani. Kamerayı açtığınızda buradan bakıyorsunuz. Sonra başka bakın burada ses açma tuşu falan var. Mesela şurada ses. Bakın onun üstüne mesela bir tıklayalım. Şöyle. Bakın burada sesi böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biz en sona bir alalım. Dursun öyle. Şöyle. Ha. Şimdi sonra arkadaşlar böyle bir şeyim var. Burada planım var yani arka plan resmi gibi diyelim. Oyun kralı, bir de İngilizcesi var. Sonra burada internet yerimiz var. Burada saat yazıyor. Geri dönüşüm kutusu yazıyor. Şurada. Da bir de odaklısa bir geri dönüşüm yazıyor orada. Ve 3 nokta var. Şöyle gösteremiyorum ya. Orada yazıyor işte. Sonra burada GTA 5'im var. O her zaman oynadığım GTA 5. Bu da açılması için gibi yani. CSGO var. Parkur oyunu var burada. Hotline gibi bir şeydi işte. Bakın şuna benzeyen bir şeydi. Öyle bir oyun işte. Sonra Minecraft indireceğim. Onlar var. Sonra burada böyle bir sürü şey var. Bakın burada da yeni klasör var. Onun ben ismini şöyle koymak istiyorum. Ay dur. Açtım yanlışlıkla. Şöyle bakın. Zoom yapmışım. İsmine bakın. Diyeceğim de gözükmüyor ki. Neyse. Bakın. Burada ne yazıyor? Görünmüyor ki.
Enter'a bastım. Bakın. Biraz okunuyor gibi sanki arkadaşlar, bakın. Happy Wheels arkadaşlar. Bu da Happy Wheels. İsterseniz bir göz atalım. Yani hep telefondan oynuyordum. Bu sefer bilgisayara yükledim. Burada da böyle Chrome falan var. Burada şeyim var. Adı unuttum. Torrent. Ha, Torrent. GTA 5 onu da indirdim. Şu sandalyeyi de biraz çekeyim. Heh. Sonra işte burada CSGO, işte şu oyun var. FM diye bir oyun. Neyse, şimdi ilk bir girelim Happy Wheels'a. Bu arada bunu yükleyip de böyle giremeyenler varsa ona da göstereyim. Böyle giriyorsunuz. Burası açılıyor. Şu kırmızıya basıyoruz. Çift tıklıyoruz. Burası açılıyor. Sonra arkadaki dosya yerini kapatıyoruz. Şöyle. Sonra ondan sonra burada bakın dosya diye bir şey var. Onun üstüne bir kere tıklıyoruz. Burada bir şey çıkıyor. Sonra göz at diyoruz. Buradan Happy Wheels seçiyoruz. Bakın Happy Wheels diye burada var. Üstüne iki kere tıkladık. Buraya bir kod geldi ve burada tamam var. Tamama basıyoruz. Ve ses çok fazla çıktı. Şöyle yapalım. Bayağı bir ses vardı çünkü. Bu iyi herhalde arkadaşlar sizin için. Şöyle bir yapalım. 10 yapalım sesini ya. 11 oldu. 11'den 9'a aktarıyor. Nasıl bir şey? Tamam, 10. Şu an sesimiz 10. Ve burada böyle hep bir şey var. Buradan şimdi play diyelim. Birazcık bir isterseniz bir oynayalım. Tam ekran yapayım. Hatta ben bu kamerayı kurup bir geleyim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şöyle mouse'u alayım. Birazcık bir Happy Wheels oynayalım, değil mi? Şöyle. Şimdi ilk öncelikle ne yapalım? Ne haritasına girelim? Şuna girelim. Hangi karakteri seçelim arkadaşlar? Biraz şöyle şey yani bulanık. Odak yaptım. Şimdi hangisiyle gitsek? Şuna gidelim. De gidebilsem. Allah, dur, atlamışım ya. Niye gitmiyor? Atlıyor mu sürekli?
Niye gitmiyor ya? Aa dur, bunu şey yapmadık. Buradan Mickey de havlıyor. Acaba duyuyor musunuz arkadaşlar? Hiç sesi geliyor mu şu anda yani? Buradan şunlardan bunu W, bunu S, bunu A, bunu D. Ay bunu D. Tamam. Play now diyelim şundan. Hemen gidelim. Tamam. Olmuş. W, A, S, D ile yaptım. Şimdi adama çarpacağız ve burada durmamız lazım. Şu şey atsak mı ki arkadaşlar? Mahmut muydu bunun ismi? Allah dur, kendime attım ya. C ile mi atıyorduk? Yok. Neyle atıyorduk lan? X. Boşluk. Lan neyle atıyorduk? Q, E, R, B, N, M, Ç, Ö, Z. Z ile ben atlıyorum galiba. Evet. Shift ile mi? Yok. CTRL. Ha, CTRL ile atıyormuş herhalde arkadaşlar. Bakayım. Evet, CTRL ile atıyoruz. Tamam. Bu video da artık Happy Wheels videosu mu oldu? Bilgisayarımı tanıttım videosu mu oldu? Bilgisayarımı tanıttım ve siz zaten kapakta görüyorsunuz, kapak şeyde. Videonun ismini zaten gördünüz. Ben daha niye anlatıyorum? Değil mi? Allah. Tabi size birazcık bulanık gözükebilir ekran. Kaçamadık. Neyse, başka bir haritaya girelim. Bunda nasıl indirilir diye bir video çekerim. Belki o da. İsterseniz çekerim. Evet, buna deyince ölüyorduk. Hatırladım. Hemen şuradan. Zıpla. Öldüm yine. Orada zıplamamız lazım. Bam. Olmadı. Bir daha deniyorum. Bam. Zıpladım, tamam. Ne oluyor kardeş, bakın el çıktı. Para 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 para. Burada zıplamamız lazım. Çok garip şeyler var. Birazcık yavaş gitmeye çalışıyorum. Oha. Kurban Bayramı da yaklaşıyor arkadaşlar. Kurban Bayramı'na gitsem mesela bu kadar şey olmaz. Et bulamam yani. Bunlar insan eti de. Buraya atlayacaktık arkadaşlar. Ben burayı hatırladım. <laughs> Biraz. Burada ileri gideceğiz.
Allah! Oğlum ben bundan korkarım harbi ha. Bir yerden bir gelsin ağzına. Tam geliyordu. Hayalet. Oha! Nasıl ayarlamışlar lan onu? Sonra buradan sonra bitiyordu bunları böyle geçtikten sonra. Den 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 yapacak. Dındırın dındırın dırıdır dındırın dırın dın. Dındırın dırın dın. Bam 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 bam. BMX Park. Oha. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Sizde biraz ekran kötü gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bunu bilgisayarı telefonla çekerseniz öyle oluyor yani. Yani şu andaki renkte. Bilgisayarda ekran görüntüsü nasıl alınır onu hiç bilmiyorum. Mesela YouTube'dan baksana diyeceksiniz ama YouTube'dan ben araştırdığımda hep ekran fotoğrafı nasıl alınır o çıkıyor. Yani ekran fotoğrafı almayı biliyorum. Şu Windows işaretiyle P, C, S, C, S, Y, S, R, P var ya arkadaşlar. Yani ona basıyorsunuz. Oluyor. Yani onu biliyorum ben. Çok eskiden beri biliyorum. Konuşamadım da. İyi böyle muhabbet ediyoruz. <laughs> Size de arkadaşlar iyi oluyor mu böyle hani? Yani çok fazla konuşuyorum diye sinirleniyor musunuz yoksa muhabbet ediyorum diye yani muhabbet etmem size iyi geliyor mu? Ve geçtik. Başka başka. Şu haritaya girelim. Obez Mahmutçum bir git. Mahmut diyorum ben ona. CTRL'ye bastığınızda Mahmut gidiyor. Çocuğunuz. Uy, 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 Allah. Diyordum az daha. Kaç bak, sıkma sıkma. Dur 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 dur. Anlaşabiliriz. Ha ha, kurşunu bitti. Bitmemiş. Bu sefer bitti. Bu sefer de öldüm ama böyle şanslı oldu. Bir dakika dur dur dur. Resme. Bıçaklar buraya nasıl geldi? Kafamda o soru var. Neyse başka haritaya geçelim ya. Dandarın, dandırın. Car Thief, araba yakalama gibi bir şey. Aa evet. Bom, rokete bastım. Bir de arkadaşlar böyle bir bug var. Mesela bakın. O sona bir gelsin. Bakın böyle basıp basıp duruyorsunuz.
Böyle oluyor. Üstüne çıktım. Hala yakalanmadı. Da böyle finishte olacak yani. Boom. Aa, adam düştü. Dın dırın. Bu neymiş? Oo. Yılbaşı haritası. Buradan aşağı ineceğiz. İnebilirsek. Evet, bir tane abimiz gitti. Space tuşuna basmam lazım. Help. Burayı bu arada tekte geçersem yuh diyeceğim. Deyip de geçememem de bir garip oldu sanki ya. Garip mi oldu bilmiyorum. Neyse. Araba. Nasıl gideceğim? Ha tamam. Gidiyorum. Arabayla ön kaldırılmıyor. Neden? Adamı ezdik. <gasps> Onu da ezdik. Ama yalnız harita çok iyi olmuş abi. Böyle bisikletler falan. GTA bundan daha güzel. Ay GTA tamam işte. Aman. Ne oldu? Trafiği mi bekleyeceğiz? Geriye gideceğim. Geriye ben gidemiyorum. Ben geriye gidemiyorum ki. Aman. Ne? Aa, Pokemon haritası. Demin oynadık ya bunu ya. Bir dakika, yok yok. Kardeşim çık. Demin oynadık bunu. T çopa çopa tapato çapato. Aa, canavardan kaç diyor. Dada. Çikolata Necati. Eren Happy Wheels var ya, onda da öyle diyor ya. Ben de bunları öyle diyorum. Çikolata Necati bu. Oha, kaç tane win aldım. 14 dakika 20 saniye olmuş. Arkadaşlar yine dediğim gibi. YouTube 15 dakikadan uzun video almıyor. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın. Daha ne tarz oyunlar oynayayım. İsterseniz yüklerim size yani. Sizin için yüklerim. Bir de like atarsınız. Bir de beni Instagram'dan takip ederseniz bayağı sevinirim. O zaman size bay bay diyorum. İsterseniz bir de şeyleri gösterelim. Böyle kamerayı nasıl yerleştirme falan. Hadi o zaman size bay bay.